Hamilelik döneminde, genellikle sağlıklı yetişkinlerde olduğu gibi maske kullanımı önerilir ve genellikle gebelerin Covid on dokuz gibi bulaşıcı hastalıklardan korunmalarına yardımcı olabilir. Ancak hamilelik sırasında dikkate alınması gereken bazı konular vardır. Doktorunuzla konuşun. Gebelik durumunuz ve sağlık geçmişiniz göz önüne alındığında maske kullanımı konusunda doktorunuzla konuşmalısınız. Her hamilelik farklıdır, bu nedenle doktorunuzun bireysel önerilerine uymak önemlidir. Doğru maske seçimi. Mümkünse cerrahi maskeler veya N doksan beş gibi yüksek koruma sağlayan maskeler tercih edilebilir. Ancak birçok durumda kumaş maskeler de etkili olabilir. Konfor ve nefes alma. Hamilelik sırasında solunum sistemi değişikliklere uğradığı için nefes alma güçlüğü çekme riski daha yüksek olabilir. Bu durumu hafifletmek için konforlu ve nefes alabilir kumaşlardan yapılmış maskeler seçebilirsiniz. Sosyal mesafe ve diğer önlemler. Maskeler, sosyal mesafe ve diğer hijyen önlemleriyle birlikte kullanılmalıdır. Ellerinizi düzenli olarak yıkamak, kalabalık ortamlardan kaçınmak gibi diğer tedbirleri de unutmayın. Riskli durumları azaltın. Riskli durumlardan, kalabalık iç mekanlar, hasta kişilerle temas vesaire kaçınmak, hamilelik sürecinizde sağlığınızı korumak için önemlidir. Maske temizliği, maskeleri düzenli olarak değiştirin ve yıkayın. Kullanılan maskelerin temiz olması, etkili bir koruma sağlamalarına yardımcı olur. Stres yönetimi, hamilelik zaten fiziksel ve duygusal değişikliklerle dolu bir süreçtir. Maske kullanımı gibi önlemlerle birlikte genel sağlık ve stres yönetimi konularına dikkat edin.